Selamlar. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Ukrayna'dan dün gece döndük. Dün gece saat 2 gibi falan ben evdeydim. Sabah Alihan abiden bir telefon aldım. Dedi ki beklediğimiz E36 geldi. Evet abi. E36 325 Coupe. Değerli bir araç. M50 helikopter dedikleri M50 B25.
Benim 99 yılında ilk sahip olduğum araba E36 idi.
Vay.
Gerçi 4 kapısı vardı bende. O yüzden biraz daha benim için anlam ifade ediyor. Kusura bakmayın, biraz belki yorgun da gözükebilirim. Mehmet'in dediği gibi gece 3.30-4 gibi yattım. Sabah 9'da dükkandaydık. Ama hala işimizin başındayız.
Güzel, harika.
Savsaklamadık yani.
Evet, bize bu projeden birazcık bahset abi. Nedir ne değildir. Ben yine biliyorum detayları ama senden alayım.
Şimdi yani iki haftadır aşağı yukarı sahibiyle konuşuyoruz. Bayram öncesi konuşmuştuk. Arabayı 3-4 günlüğüne buraya aldık. İşte kaportahane, boyahane vesaire, parça araştırması. Bir şablon üzerinde fiyat çıkarttık.
Yani birinci fiyat aslında kesin yapılması gerekenler.
Evet.
İkincisi şunları da yaparsak iyi olur. Üçüncüsü de bunları yaparsak mükemmel olur gibi bir şey.
Aynen. Aynen. Tabii yani şimdi burada şöyle bir şey var. Renk değişebilir. Yani mavi üzerinden gittik. Bu tonu koruyalım ya da bir tık daha farklı mavi tonu kullanalım gibi bir düşüncemiz oldu.
Gibi bir şey.
Bir de bugün dedik ki yani kırmızı yapalım. Kırmızı yaparsak da bu sefer motoru çıkartmamız gerekecek. O motor kısmında işlemler var.
Kapı içleri.
Keza kapı içleri, bagaj vesaire. Yani varyasyonlu gidiyoruz. Şimdi burada size diyemem ki yani araba bu renk olacak, şu renk olacak vesaire.
Evet.
İlk başta kaportaya gireceğiz. Arabanın altındaki çürükler, tavandaki çürükler, bilimum muhtelif yerlerdeki çürükleri halledeceğiz ki arabanın içindeki zemin halısını da sökeceğiz.
Evet.
O da değişecek.
O kesin değişeceklerden biri.
O kesin değişecek. Zaten müşterimiz onu bulmuş.
Hı hı.
Siyah olan rengi bulmuş. Şu anda gri renkte. Halıyı söküp altını paslardan arındırıp ondan sonra siyah halıyı sökeceğiz.
Yes.
Pardon. İç kısımda da deriler aslında güzel fakat gri renkte. Torpidonun üst ve alt kısmı da gri renkte. Yani iç kısma dedik ki ilk başta çok dokunmayalım. Belki hani griler sırıtırsa orada da bir deri döşeme değişimi olabilir. Henüz emin değiliz.
Hı hı. Ya da torpido boyanması gibi.
Evet, torpido da sökülecek çünkü kuvvetle muhtemel.
Aha.
Torpidonun altındaki elektriksel aksamlar tek tek kontrol edilecek. Kapı içleri sökülecek. Oradaki işte kopçalar, vidalar, işte silikon atılmış mı, vida atılmış mı vesaire onları.
Tabii. Yılların oluşturduğu o trim seslerinden kurtulalım. Çünkü restorasyonun esas amacı zaten arabayı tekrar hayata döndürmek.
Evet, evet. Aynen. Birazcık da yalıtım yapacağız.
Hı hı.
Sesleri biraz daha kesebilmek için. Önce marka cam sökülecek boyamadan evvel. Onların fitilleri değişecek. Kelebek camlarındaki fitillerden çok memnun değiliz. Onlar değişecek. Cam üstündeki çıtalar şu anda kötü durumda. Bulmaya çalışacağız. Bulamazsak mevcuttakini nasıl temizleriz, nasıl boyarız ya da nasıl renove ederiz onu çözmeye çalışacağız.
Evet.
Jantları boyama gibi konuştuk. Şu anda 17'ler var üstünde ama kuvvetli muhtemel 18 olabilir. Belki 19 olabilir. Hani hep böyle şey konuşuyorum. Hani o da olabilir, bu da olabilir ama bu proje birazcık Yani haftalar geçtikçe, günler geçtikçe
Evet. Yani kervanı yolda düzeceğimiz bir proje aslında.
evet biraz öyle olacak.
Müşterimiz de kararsız. Biz de hani onun her isteğine olumlu cevap vermeye çalışıyoruz. Hani o şekilde olursa bunları da değişmesi lazım gibi gibi gibi.
Evet, evet, evet.
Biraz uzuyor liste.
Yani bunları yaparken de tabii bütünlüğü sağlayıp yapmaya çalışıyoruz. Hatta pandemi de konuştuk. Müşterimiz dedi ki ya ben hani çok pandem gibi işte sizin E46'ya yaptığınız gibi çok böyle işte kaslı agresif istemiyorum. Kendisi Rieger'den orijinal Almanya'dan ön dodikleri, ön çamurluk dodiklerini, arka çamurluk dodiklerini getiriyor.
Hı hı.
Yaklaşık bir 3 hafta içerisinde, 3-4 hafta aralığında getireceğim dedi.
Hı hı. Onun bir görselini görelim.
Tabii.
Burada Rieger'in Almanya fuarından geçen sene aldığımız albüm var.
Aynen.
Bu Rieger'ciler çok garip abi.
Orada da evet.
Bu hani Photoshop arabanın yanına Photoshop'lu kadın koyma olayı çok eski bir tuning geleneği aslında. Bilmiyorum.
Rieger biraz daha böyle köklerine bağlı bir kuruluş olduğu için değil mi? Öyle bağlı.
Fuardaki standlar da öyle, o şekildeydi yani. Arşivden eğer o görüntüleri bulabilirsem bu kısmı ekleyeceğim.
Evet, evet. Evet.
Ve yani eski bir katalog değil arkadaşlar. 2019 kataloğu yani geçen sene.
Geçen sene aynen Messe Essen'den aldığımız katalog.
Aralık ayındaki katalog aslında.
Yani her yerine evet koymuşlar. Şu zaten yani fuarlardaki Rieger'in.
Kadın düşkünlüğü.
Evet.
<laughs> E40, E36 sayfasına gelelim.
Şimdi demin bahsettiğim de dodikler bunlar.
Evet.
Şöyle parlamadan göstereyim.
Hı hı.
Arka dodik. Daha ince, daha naif bir dodik var.
Pandeme göre aynen öyle.
Evet. Ön ve arka.
Önün şuradan detayını da görsek çok daha iyi olur.
Tabii burası biraz daha
Yakın.
büyük bir resim.
Evet.
Şimdi tabii bu ikisini konuştuk fakat Marşpiyel'i konuşmamıştık. Ben dedim ki Marşpiyel'i de getirtelim. Hani tamamen set halinde bunu yapalım.
Evet.
Marşpiyel de gelecek. Burada tabii
Tabii bu 3 hafta sonra gelecek bu arada bu ürünler en iyi ihtimalle.
evet. Bir de tabii bu projede ekstra olarak dediğim gibi biraz böyle spontane çalışacağız ama elimizden geldiği kadar da yansıtmaya çalışacağız. Daha detaylı bir şekilde vermeye gayret edelim diyoruz. Onu da böyle part part bölümler içerisinde koyup biraz daha farklı bir anlatımla, farklı bir görüntüyle sizlere yansıtacağız diyeyim.
Evet, süper. Şimdi içini sökmeye başlayalım arabanın.
Evet, yavaş yavaş başlayalım.
Başlamış olsun. Ondan sonra da devam videoları da zaten gelecek. Buyursunlar diyelim.
Evet, nihayet.
Elimizde kaldı. Alt tarafta biraz su varmış. Biraz nemlenmiş. O yüzden biraz daha ağırdı. Muhtemelen pasların oluşturduğu deliklerden içeri doğru su aldıkça daha da pas büyümüş, yayılmış. Ama çok kötü değil. Yani bazı yerler neredeyse orijinal gibi, çok güzel. Ama biraz daha böyle sıkıntılı yerlere gittiğimiz zaman öbek öbek paslar var. Neyse ki bu kirlilikten ilk etapta kurtulduk. İkinci etapta paslardan kurtulacağız. Üçüncü etapta da yeni zemin halımızı döşedikten sonra pırıl pırıl olacak.
Süper. Evet abi, araba bizi hayli yordu. Saatler geçti ama nihayet şaseye kadar indik.
Enerjimi sömürdü, enerjimi.
<laughs> Evet. Neler söyleyeceksin?
Yoruyor. Yormuyor değil ki daha hani belli bir kısmını söktük. Daha da derine ineceğiz. Daha kapı içlerini sökmedik, tavanı sökmedik. Torpidonun arkasındaki sökmemiz gereken bazı yerler var. Arka taraf vesaire derken daha çok işimiz var.
Evet.
Henüz bitmedi. Ama bizden de bugünlük bu kadar olsun. Önümüzdeki hafta kaportada, kaportahanemizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.